Şuraya oturun, ses yapmayın, hastayım ben. Karnınız aç mı?
Yani.
Hiç şurada mutfakta ekmek var. Altına tabak alın. Niye altına tabak alıyorsunuz? Ananız Naciye. Sizi böyle yetiştiriyor, ne olacak? Telefon açma.
Bir gün bizi kesecek. Çöp torbasının içine koyacak. Yolun kenarına da atacak. Ay vallahi yapar mı yapar. Ben bu kadından her şeyi beklerim. Anne özür dilerim.
Kız kafamı deleceydiniz. <laughs> Yoksa size kim patates ve köfte yapardı?
Annene hasta halinle bize yemek mi yaptın? Ay geçen de babaanne ne yaptı? Bizi kuru ekmekle yolladı vallahi. Görüyorsunuz mu baba?